나 요즘 저 사실은 Bu da tam bir şekilde uyduruldu. Hemen hızlı abi gel, مورياليورم مسيرة كاكيديورم اوفاي كيديورم مديامانا كيديورم باديلورم ماردين مديادة دنيايا وديايا ولدويا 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 Diyarbakır Tesbihçiler Kahvesi dediğimiz her gün cumartesi günleri burada tesbih pazarı yapıyor günü birlik. Burada İstanbul'dan, Antep'ten, Urfa'dan, bölgeden yani her yerden toptancılar geliyor buraya. <laughs>